Evet arkadaşlar, açılar konusunu özetini verelim. Şimdi açılar deyince aklımıza derece ve radyan gelsin. Başka çeşitli açılar da var ama en çok kullanacağımız açı derece ve radyan. Derece ve radyan sorularını çözerken kullanacağımız formül D bölü yüz seksen eşittir R bölü Pi'dir. Ve Pi'nin karşılığı yüz seksen derecedir. Bu formülü şu şekilde kullanırız. Örneğin yüz otuz beş dereceyi radyana çevirirken yüz otuz beş bölü yüz seksen eşittir R bölü Pi'den. İkisi de kırk beşte sadeleştiği için üç bölü dört olur. üç bölü dört eşittir R bölü Pi'den R üç pi bölü dört olur. Radyanı dereceye çevirirken yapacağımız işlem aslında çok kolay. Pi yerine direkt yüz seksen yazarız. Pi yerine yüz seksen yazdığımızda yüz seksen bölü dokuz yirmi olur. O halde yirmi çarpı beşten yüz derece olur. Şimdi esas ölçüden bahsedelim. Esas ölçüyü bulurken bir açının esas ölçüsünü bulmanın yöntemi bunu üç yüz altmışa bölmektir. Ve üç yüz altmışa bölümünden kalan almaktır. Örneğin yedi yüz, sekiz yüz yetmiş derecenin esas ölçüsü bulunurken sekiz yüz yetmişi üç yüz altmışa böleriz. Gördüğünüz gibi iki kere üç yüz altmış yedi yüz yirmi eşit olduğu için kalan yüz elli olur. Yani yedi yüz, sekiz yüz yetmiş derecenin esas ölçüsü yüz elli derecedir deriz. Eğer açı negatif ise en sona üç yüz altmış ekleriz. Şu şekilde yani. Örneğin eksi sekiz yüz yetmiş olsun. Biz şimdi sekiz yüz yetmiş dereceyi yüz elli bulmuştuk ya. Bunu eksi olarak düşünürüz. Eksi olunca eksi sekiz yüz yetmiş olunca yüz elliyi ve üç yüz altmış eklersek gördüğünüz gibi üç yüz altmış eksi yüz elliden iki yüz onu buluruz. Yani negatif olduğu zaman pozitifmiş gibi işlem yaparız ve kalan açıyı negatif olarak düşünürüz ve bunu üç yüz altmış eklersek, yani kısaca bunu üç yüz altmıştan çıkarırsak sonuçta pozitif bir değer bulmuş oluruz. Bunun birkaç yöntemi daha var. İsteyen şöyle de yapabilir. Eksi sekiz yüz yetmişi üç yüz altmışa böldüğü zaman direkt buradan üç yazıp sonra da kalan değeri de direkt olarak bulabilir. Eğer K P biçiminde P'nin katı K bir tam sayı olmak üzere bu şekilde verilen ifadelerde ise esas ölçü şöyle bulunur. Eğer K çift ise bunun esas ölçüsü sıfırdır. Eğer K tek ise bunun esas ölçüsü pi'dir. Örneğin yedi pi'nin esas ölçüsü pi'dir. Çünkü yedi tektir. Şimdi rasyonel biçimde verilmiş bir açının esas ölçüsünü bulmadan bahsedelim. Örneğin A pi bölü B'nin esas ölçüsünü bulurken yapacağımız işlem çok kolay. B'nin iki katını alırız ve A'yı iki B'ye böleriz. Kalan K olsun deriz. O halde esas ölçüsü K pi bölü B olur deriz. Örneğin altmış iki pi bölü beşin esas ölçüsü bulunurken altmış ikiyi ona böldüğümüz zaman gördüğünüz gibi Kalan iki oluyor. O halde iki pi bölü beştir deriz. Eğer açı negatif ise yine biraz önce söylediğimiz kuraldan örneğin bu açımız eksi altmış iki pi bölü beş olsun. Biraz önce iki pi bölü beş bulmuştuk ya, işte bunu negatif olarak düşünürüz ve iki pi'den çıkarırız. Gördüğünüz gibi sekiz pi bölü beş elde ederiz. Örneğin eksi iki yüz on beş pi bölü yedinin esas ölçüsünü bulalım. Pozitif gibi düşünürsek iki yüz on beşi on dörde böldüğümüzde gördüğünüz gibi kalan beş oluyor. O halde bunu iki pi'den çıkarırsak dokuz pi bölü yediyi elde ederiz. O halde eksi iki yüz on beş pi bölü yedinin esas ölçüsü dokuz pi bölü yedidir deriz. Burada negatif olduğu zaman pozitifmiş gibi düşünüyoruz ve iki pi'den çıkarıyoruz. Derece, dakika ve saniye cinsinden verilen açılarda yöntem şu oluyor. bir derece altmış dakika, bir dakika altmış saniye olur. O halde bir derece üç bin altı yüz saniye olur. Örneğin yedi bin üç yüz yirmi beş saniye kaç derece, kaç dakika, kaç saniyedir gibi bir soruyla karşılaştığımızda çözüm metodumuz şu oluyor. Bunu üç bin altı yüze böldüğümüzde iki derece kalan yüz yirmi beş saniye oluyor. Tekrar yüz yirmi beş saniyeyi altmış saniyeye böldüğümüzde bölüm iki dakika kalan beş saniye oluyor. O halde iki derece iki dakika beş saniye eder. Çünkü iki dereceyi üç bin altı yüzde çarptığımızda yedi bin iki yüz saniyeyi verir. iki dakikayı altmışla çarptığımızda yüz yirmi saniyeyi verir. Ve buna da beş saniye eklersek sorudaki yedi bin üç yüz yirmi beş saniye elde ederiz.